Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden yepyeni fotoğrafı sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Her zaman yan yana görünmekten kaçınan Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftini yan yana rahat bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Aşk itirafı yaptıklarından sonra yan yana çok güzel görüntülerle dikkatlerden kaçmak bilmiyorlar ve sizler için de yepyeni özel görüntülerini bir araya topluyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, ister Sen Çal Kapımı dizisinde ister de e, magazin gündeminde çok güzel pozlar veren Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den çok güzel yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Ve Sen Çal Kapımı dizisinden de en son tiyoları sizlerle paylaşacağım. Takipte kalırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.